Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi en kesif ordular?
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer.
Kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer.
Kaynıyor kum gibi mahşer ve hakikat mahşer.
Tümü cihanın duruyor karşısında, kustu Mehmetçiğim aylarca durup karşısına.
Karnındaki esrarı hayasızcasına, öteden saikalar parçalıyor afakı.
Giden zelzeleler kaldırıyor amaki. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperi.
Diyor göğsünün üstünde o arslan neferi, o ne müthiş tipidir sorulur enkaz-ı beşer.
Bunun nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.